Herkese merhaba. C# kodunuzun sırlarını çözmeye hazır mısınız? Bugün nesne yönelimli programlamanın, yani OOP'nin en temel taşlarını biraz farklı bir rehberle, bir sınav kağıdı üzerinden ele alacağız. Evet, biliyorum kulağa biraz garip geliyor. Bir sınav kağıdı daha iyi kod yazmanın yol haritası olabilir mi? Ama inanın bugünkü yolculuğumuzun sonunda bu sorunun cevabının kocaman bir evet olduğunu göreceksiniz. Çünkü bu kağıt aslında sadece notlardan ibaret değil. İçinde daha temiz ve daha etkili kod yazmanın sırlarını saklıyor. O zaman görevimiz belli. C#'la nesne yönelimli programlamanın özünü kavramak için bu 20 sorunun şifresini birlikte çözeceğiz. Burada sadece teoriden bahsetmeyeceğiz. Kodun arkasındaki nedeni ve nasılı keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak her şeyin temelinden başlayalım. Yani tüm bu OOP dünyasını ayakta tutan ana yapı taşları nelerdir, onlara bir bakalım. Nesne yönelimli programlamayı bir ev inşa etmek gibi düşünebiliriz. Sınıflar o evin mimari planıdır, yani bir taslaktır. Bu plandan yaratarak yaptığınız her bir ev ise bir nesnedir. Evin rengi, katsayısı gibi özellikleri, yani içindeki veriler niteliklerdir. Kapıyı açmak, ışığı yakmak gibi yapabildiği eylemler de metotlardır. İşte 13. sorunun cevabı da tam olarak bu dört temel kavrama dayanıyor. Basit değil. Peki bu planları, yani sınıfları nasıl gerçeğe dönüştürürüz? İşte sihirli kelimemiz burada, new. Siz kodda new yazdığınız anda programınız bellekte heap adını verdiğimiz özel bir alanda o nesne için bir yer ayırır. Şunu unutmayın, new demek her zaman bellek kullanımı demek. Bu kritik bilgi de bize ikinci ve dördüncü soruların doğru cevabını veriyor. Tamam, nesneleri yarattık. Şimdi de C#'ın bellekteki verileri nasıl yönettiğine ve bu yönetimin kodumuzun davranışını nasıl kökten değiştirebildiğine bakalım. İşte bu, programlamada en sık kafa karıştıran konulardan biri. Bakın, birinci sorudaki kodda ref anahtar kelimesi var. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu demek: metoda değişkenin bir kopyasını değil, bellekteki adresinin ta kendisini gönderiyoruz. Yani metot, orijinal değişkenle doğrudan çalışıyor. Bu yüzden metot içinde yapılan o küp alma işlemi, orijinal numara değişkenini kalıcı olarak değiştiriyor ve ekrana 8 yazdırılıyor. Eğer orada ref olmasaydı, yapılan değişiklik sadece metot içinde kalırdı ve sonuç yine 2 olurdu. Aradaki fark çok büyük. Peki ya bazı işlevlere erişmek için her seferinde new'le yeni bir nesne yaratmakla uğraşmak istemeseydik? İşte tam bu noktada statik devreye giriyor. Statik olarak tanımlanan bir üye herhangi bir nesneye değil, doğrudan sınıfın kendisine aittir. Bu sayede 9. soruda da vurgulandığı gibi new kullanmadan ona doğrudan erişebiliriz. Bu da ne demek? Hem bellekten tasarruf hem de daha hızlı çalışan bir kod demek.
Verileri tek tek yönetmek yerine onları akıllıca nasıl gruplayabiliriz? Şimdi verileri organize etme sanatına, yani koleksiyonlara bakalım. C Sharp'ın bu konuda bize sunduğu güçlü araçları keşfedelim. C Sharp'ta en sık kullanılan iki veri yapısıyla tanışın: Stack ve Queue. Aralarındaki farkı anlamanın en kolay yolu bence günlük hayattan basit analojiler kurmak. Stack üst üste dizdiğiniz bir tabak yığını gibidir. En son koyduğunuz tabağı ilk alırsınız. Buna LIFO diyoruz, yani son giren ilk çıkar. Queue ise tam bir market kasası sırasıdır. Sıraya ilk kim girdiyse kasadan da ilk o çıkar. Buna da FIFO diyoruz, yani ilk giren ilk çıkar. Şimdi 5. sorunun merkezindeki pop metoduna biraz daha yakından bakalım. Bakın, burada çok önemli bir detay var. Pop metodu yığının en üstündeki elemana sadece bakmakla kalmaz, onu alır ve yığından tamamen kaldırır. Yani iki işi aynı anda yapar. Hem okur hem de siler. Eğer amacınız sadece en üsttekine bir göz atmak olsaydı, o zaman peek metodunu kullanırdınız. Bu ayrım kritik. Queue yani kuyruklar içinde harika bir optimizasyon ipucumuz var. 12. soruda geçen trim to size metodunu düşünün. Şöyle bir senaryo hayal edin. Kuyruğunuzu 100 elemanlık bir kapasiteyle oluşturdunuz ama içine sadece 10 eleman eklediniz. İşte bu metot, o kullanılmayan 90 kişilik boş alanı belleğe geri iade eder ve israfı önler. Küçük ama bellek yönetimi için oldukça etkili bir araç. Evet, şimdi de kodumuzun hangi kısımlarına kimlerin erişebileceğini nasıl kontrol ettiğimize ve kodumuzu nasıl daha esnek hale getirdiğimize bir bakalım. Kodumuzun güvenliği ve düzeni erişim belirleyicilerle başlar. Private en katı olanıdır. Bir üyeye private yaparsanız o sizin kişisel kasanız gibi olur, ona sadece ve sadece kendi sınıfının içinden ulaşabilirsiniz. Internal ise biraz daha esnektir. 7. ve 17. sorularında işaret ettiği gibi, internal bir üyeye aynı proje içindeki bütün sınıflardan erişilebilir. Yani proje içinde bir nevi public gibi davranır. Kapsülleme yani encapsulation kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında çok mantıklı bir koruma mekanizmasıdır ve 20. sorunun da temelini oluşturur. Olay şu: önce verinizi private yaparak bir kasaya kilitlersiniz. Bu adım 1. Sonra bu kasayı kontrollü bir şekilde açıp kapatmak için public bir property yani bir nevi anahtar yaratırsınız. Bu da adım 2. Ve son olarak adım 3'te bu anahtarın üzerindeki get ve set blokları sayesinde o veriye kimin, nasıl ve hangi kurallarla erişebileceğini siz karar verirsiniz. Verileriniz artık güvende. Kodumuzu nasıl daha akıllı ve esnek hale getirebiliriz? İşte cevaplardan biri. Aşırı yükleme, yani overloading. 16. sorunun konusu olan bu özellik, aynı isimle birden fazla metot yazmamıza izin veriyor. Tek bir şartı var. Metotların imzaları, yani parametre listeleri birbirinden farklı olmalı. Bu sayede, örneğin topla diye bir metodunuz hem iki tam sayıyı hem de iki ondalıklı sayıyı, hatta üç sayıyı bile toplayabilir. Çok kullanışlı.
Ve geldik son bölüme. Şimdi her C# programcısının aklının bir köşesinde mutlaka bulunması gereken birkaç altın kurala hızlıca göz atacağız. Değişken isimlendirme kuralları basit ama hayat kurtarır. 6. sorudaki gibi düşünelim. İsimler her zaman bir harfle veya alt çizgiyle başlamalı. Rakam kullanabilirsiniz ama asla en başta değil. Artı, eksi, bölü gibi özel karakterler ise kesinlikle yasak. İşte bu yüzden ER25 zurum geçerli bir isim oluyor. Bu kadar basit. İşte bu da sıkça sorulan küçük ama önemli bir bilgi. 10. sorunun da cevabı: bir string değişkeni tanımladınız ama ona hiçbir değer atamadınız. Peki varsayılan değeri ne olur? Cevap null, yani içi boş veya henüz hiçbir yeri göstermiyor anlamına gelir. Bunu kodda default string şeklinde de görebilirsin. Zamanla çalışırken neye ihtiyacınız olduğunu bilmek önemli. Sadece bugünün tarihini mi istiyorsunuz yoksa şu anki tam saati de mi? 18. sorunun da işaret ettiği gibi eğer size hem tarih hem de saat lazımsa kullanacağınız komut çok net. datetime.now. Bu komut size ikisini bir arada tek seferde verir. Ve son olarak çok önemli bir kavramsal ayrım. 19. soruda altı çizilen bu nokta statik kelimesinin ne olduğunu netleştiriyor. Bakın, statik bir string veya bir class gibi bir veri türü değildir. Bir metodun veya bir alanın nasıl davranacağını belirten bir değiştiricidir. Yani bir ne değil, bir nasıldır. Bu yüzden de bir metoda parametre olarak statik bir şey gönderemezsiniz. İşte böylece sınav sorularının ötesine geçerek C Sharp'ın temel mantığını birlikte kavramış olduk. Artık bu sadece bir sınavı geçmekle ilgili değil. Bu öğrendiğiniz kurallar sizin alet çantanız. Asıl önemli soru şu: bu aletlerle ne inşa edeceksiniz? İzlediğiniz için teşekkürler.